Merhaba arkadaşlar. Heh, şimdi arkadaşlar geri gelecek. Bıraktı vagonu. Ee, gelirse iyi. Ha. Şimdi gelecek mi ki? Ha, şimdi gelecek arkadaşlar. Açıyı şu ağacın oradan yakalayacağım çünkü bu önemli tren. Hah, buradan yakalayacağım açıyı arkadaşlar. Biraz daha mı gitsem arkadaşlar? Geri mi gelsin? Neyse arkadaşlar geri geldi. Geri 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 bastığı zaman Max abimiz, Max abimiz geliyor. Şöyle gideyim ben. Vagonların yanına gideyim. Hah. Biraz yaklaşsak mı ki arkadaşlar dedim. Biraz şöyle şuradan mı çeksek ne? Sitarenin makinasını buradan bu böyle açı iyiydi. Ha, böyle iyi arkadaşlar. Biraz, biraz gelin. Hah, böyle iyi arkadaşlar. Geçen böyle çektiydim sizinle. O yüzden izlenme geldi. O kadar rekor kırdık. Oh. Hah, geliyor arkadaşlar. otuz üç binlik makinamız bitirdi manevrayı. Çok güzeldi. Bizim Sare'nin treni geliyor. Geri vagonla vagonları ala. Nitaş'ı bıraktı boş Nitaş arkadaşlar. Şimdi gidecek istasyonda. Geliyor. Sinyale geliyor buluşmaya. Geri geri. Tam işte beklediğim tren geliyor arkadaşlar. Dinamik tren sesi. Bir hızlı gelse arkadaşlar. Böyle frene devam şefim.
Bizim Sare'nin treni döndü arkadaşlar geri. otuz üç kaç binlik arkadaşlar? D otuz üç sıfır yirmi iki arkadaşlar, dizelin şeyi gelmiş. Serileri gelmiş bizim bölgeye. Arkadaşlar otuz üç binlik makine saat ikide istasyondan çıkacak. Efsaneydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Makinist abime teşekkür ederim. Eline sağlık şefim, mükemmel oldu. Çok güzel bir manevraydı arkadaşlar. Bitirdik manevramızı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.